Bu çok iyi bir ip atıyor. Pembe falan atıyor.
Kurula gideceğiz zaten. Direkt loot yapıp çıkacağız.
Benim Raider anahtarım yok.
Benim var.
Tamam.
Bizim, bizim arkadaş şey yazdım. Onların bizim kestiğimiz toptan bir parça atıyor dedim. Burada bir kestik dört attı dedim. Bizim bu çocuklar bufflayan yazdı.
<laughs>
Dedim dedim ben çekeyim dedim gel sen gir on dolar karşılığında dedim. <laughs> Kanka
Kurula tabii ki de uzağız.
Aa, çok uzağız.
şey diyor kanka diyor çıkmasaydım keşke.
Oyun başındayız, güzel.
Aa harbi lan. Bak böyle olunca şaşırıyorum. Kal geliyor bana.
Lobiden gideriz ya şeye. Kurula.
Kamera çekti. İfşa. Bu ne? Bisiklet pompası. Hop.
Ay. Çıkır. Pardon.
Gel Çakır üfleyeceğim gel.
Evet, sıkıntı yok. Ya benim şeyim var, sıkıntı yok.
Üfleyeceğim gel.
Oo, sarı kuyrukları. Alalım. Lazım.
Kırıyorum buraya.
Dur dur aşağı ineriz ya. Aşağı inmenin bir çok yolu var.
Hangi öğütücü var ya. Öğütücü şu aşağıdaki öğütücü bizi görünce yukarı kadar geliyor ya.
Oo, çok sıkıntı ya.
Kırayım burayı direkt geçelim.
Evet evet.
Geçiyorum ben arkadaşlar.
Çöp.
Direkt sağ tarafı lootlayalım ya. Bismillah.
Hop. Taret var sağda.
Yok. Ha gördüm. Hop girdim içeri.
Tamam.
Ee, tüp var. Silah malzemeleri.
Üst kattayım.
Tüp, bol bol tüp.
Az önce şurada bir şey gördüydüm. Nereye gitti o ya? Ha, ortada.
Alınacak bir şey. Hop, ne oluyor? Çakır.
Bana vuruyor.
Kim vuruyor?
Adam ar arkamda adam var, arkamda adam var, bana sıktı.
Tamam gel. Burada mı?
Bekle bekle, açma. Açma.
Tamam.
Buraya bekleyelim.
Gelsin. Gelsin.
O güzel mayın mayın güzel.
Ben loot yapıyorum.
Üstümüzden gelir mi ki ya? Üstten.
Belki. Tamam, ben üst tarafı sağa bakıyorum ben ama buraya gelecek. Sanki şu soldan geliyor. Aynen geldi.
Açtı kapıyı.
Geldi adam.
Yedi mayını.
Ah.
Oo bana çok güzel vurdu lavuk.
Düştüm ben. Düştüm.
Cam basıyorum.
Anne bir saniye.
Bomba atıyor bana. Ölmedim.
Kapattı orayı. Bombam yok olsa.
Ayşe'yi defitliyorum.
Bende bomba var.
De.
Kalkarsam halledeceğim. Çakır dikkat et, buraya bomba atar.
Bandajlıyorum. Yok, kapı kapalı şu an. Kapı kapalı.
Tamam.
Arkadaşlar da canlanıyor.
Tamam bir saniye.
Ha, canlandı.
Bunlar sağında kapının. Kapının solunda şu an.
Tamam bombam var. Bir şey olursa atacağım. Aç, açtığını atarım.
Bak. Yakına at tamam mı? Uzağa atma.
Attım.
Vurdum birine.
Yemiş olması lazım bombayı. O başka bir yerden yedim ben.
Nereden geldi? Merdivenden falan mı geldi?
Bilmiyorum, başka bir yerden yedim.
Yok yok.
O da mı koymuştu acaba oraya bir şey?
İhtimal altmış, altmış olabilir. Ha, örtücü geldi onlara. Onlara örtücü geldi.
Güzel, güzel.
Öldüler. <laughs> Öldüler.
Aşağı atladı. Aşağı atladı biri. Vurdum sırtına. Yukarıda birini hak. Birini de düşürdüm. Gördüm.
Çok iyisin.
Kapıyı açma sakın. Kapıyı açma.
Öldü mü onda? Öldürdün mü diğerlerini?
Hayır hayır hayır. Aşağıda merdivende bak. Merdivende. Ona gidiyor şu an.
Tamam gidelim. Gidelim.
İki örtücü gidiyor adama şu an. Bir tane daha vurdum. Geldi yukarıda. Biri yukarıda şurada.
Canı yok.
Örtücü onu sırtı.
Adam yanımda arkadaşlar. Alo.
O öğütücü geldi.
Ayşe kaç.
Kaç Ayşe kaç.
Kaç Ayşe. Bekle.
Hayır.
Tamam düştü o. Bir tane daha kapıyı kapat.
Kapatamıyorum.
Tamam ben alıyorum.
Tamam kaldır beni.
Ben alıyorum. Ben alıyorum.
Canım bir, canım bir, canım bir, dikkatli oynayın.
Defitledim.
Taret geldi. Sağdan taret geldi. Şey geldi.
Düşürdüm. Adam geliyor, gördüm adamı, vuracağım.
Candayım.
Düşürdüm.
Düştü.
Düşürdüm. Nak.
Güzel.
Nice.
Ayşe sen de bunu düşürmüştün galiba. Evet ölü bura.
Şu an üç, üç, üç öldü. Yeni ekip, yeni ekip.
Tamam, nerede, nerede, nerede?
Yeni ekip. Şuradan geliyorlar. Yeni ekip. Canım
Bomba attım oraya bir tane.
Daha gelmediler.
Ben,
Gelecekler o tarafta.
Loot, loot yapmam lazım.
ben şimdi Ayşe içeri gir içeri. Arkaya gir.
Canlık bir şeyim yok.
Az önceki yere gel. Gel gel az önceki yere gel ben vereceğim. Gel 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 hepiniz gelin.
Açsana kapıyı. Geldim ben, açma.
Şu var. Shield'ım yok ama. Shield'ım bir tane var artık.
Thanks. Kapat.
Al bunları.
Adamların loot'unu alsaydık güzel olurdu ya.
Aldım ben biraz. Bayasını aldım.
Birini hiç alamadık.
Bir tanesini umarım bulabiliriz.
Alacağız alacağız.
<clears throat> Bombam var mı benim? Bombam var. İki tane bombam var.
Ee, senin ikinci bomb, ikinci silahın var mı Kerem?
Yok, e, şey çıngırağım var. Ama mermisi yok.
Ne, ne yok? Ne yok? Ne?
Çıngırağım var, mermisi yok.
Abi çıngırağı ne yapacaksın?
Çıngırak bir yani. Adamdan aldıysan ver.
Zımba vereyim mi sana? Al zımba verdim.
Olur ver. Hafif mermi.
Ama mermisi adamdan toplayacaksın. Mermisi adamda bir sürü var.
Tamam tamam. At geldiler geldiler aynı yer.
Geldi. Kaçtı.
H S.
Düştü mü?
Düşmedi. Kaçtı.
Bomba attım oraya bir tane Çakır.
Öldürücüler geldi. Kapat geri gel. Kapat geri gel. Öldürücü geldi.
Patladılar. Bir bomba attın, ikisi de öldü.
Harbi mi?
Güzel tamam.
Evet.
Helal lan Ayşe.
Oy <laughs> güzel. Biri daha var.
Tamam ama açıkta kalmayın.
Ses var.
Adamlar geldi. Evet evet adamlar geldi. Dediğim yerden.
Buradan.
Evet evet evet. Aha.
Ben
Vurdum bir
Evet Ayşe o
açıktayım
tanesini geri
tarafı.
şu an.
kaçtı.
Açıktayım şu an.
Orası şu an full duman. Patladılar ya hiçbir şey göremiyorum ben.
Cross baksanıza bir.
Bakıyorum ben.
Ve şey e, ağır mermim dokuz tane kaldı arkadaşlar.
Gel gel, loot'ta var. Bak burada burada var.
Ağır mermi diyor, dolu var, dolu var. Bak.
Ay şey açmışken alıp ağır mermiyi bu köşeye getirsene. Ben açmayayım kutuyu bir daha.
Tamam atıyorum.
Alabiliyorsan.
Attım.
Tamam ben şu arkaya geri geçiyorum yerime.
Oy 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 güzel güzel güzel.
Hafif mermi de lazım ya bana. Şu şeye
Bunlara bak, <laughs>
Ona bakıyorum şimdi.
silah'a.
adamlara bak, cesetlere.
Ben hiç bakmadım. Siz takılın.
Al bunda var.
Eğleniyorum şu an.
Al bunda var. Gel.
Siz bakın.
Diğer adamlar nereye gitti Çakır?
Ya da ben sana attım buraya.
Koşma oraya koşma. Ayşe oraya koşma.
Attım buraya. Attım buraya. Buradan alırsın.
Şuraya girdi adam. Adam şuraya girdi.
Şurada lootlar var. Yok mu orada lootlar? Aa, birini, biri birine sıkıyor.
Var Ayşe orada iki, iki kişi öyle. Şey robota sıkmıştır.
Aşağıda birbirini yiyor.
Bu kapıyı kapatsana. O kapıyı kapatsana Ayşe.
Bunu.
Adam var orada. Kapat o kapıyı. Burada vurduğumuz adam sürünerek bir yere saklanmış olabilir. Ona bakıyorum.
Hemen altımızda bir sağlam fight var ha.
Bir oyna, oynayabiliriz aslında alta.
Bir adım attım.
Bekle. Burada bir yerde bir ceset olması lazım.
Altımızda değil. Şu kapının arkasında.
Hangi kapının? Burada.
Şu galiba. Ha? İleride burada solda galiba.
Kerem geliyor mu?
Ee, adam vurduğumuz adamın loot'unu arıyordum da.
Ben bulamadım onu ya. Baktım sağa sola da göremedim. Çakır'la beraber gidiyorum.
Ay, benim enerji yok.
Nerede oğlum bu fight?
Bekleyin. Geliyorum.
Adrenalin atayım mı?
Adre adrenalin verebilirim.
Geldim vardı bastım bastım.
Okey.
O adam
Aa burada galiba. Burada çok ses var. Burada çok ses var.
Çakır sen neredesin? Ben kaybettim.
Aa burada.
oraya nasıl gitti ki?
Biri düştü.
Nasıl git? Şuradan gel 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 merdiven gel gel.
Delikten takip ettim. Delik.
Vent'ten mi geçtiniz?
Evet evet gel gel gel.
Aha.
Tamam.
Çakır nerede?
Burada birini öldürdüm. Bitirdim hatta.
Burada mı acaba diğerleri? Yok. Bu tarafta var mı?
Bilmiyorum, burada burada fightlıyorlardı.
Yok.
En, e, bekle enerjiyi dolduracağım, içeri gireceğim.
Diyorum şu an.
Kapıyı kapattım buradaki.
İçeri giriyorum. Benle kontak oynayabilir misiniz?
Tamam.
Aa gördüm adamı. Adamı gördüm.
Ha gördüm.
Gördüm.
Vurdum E S'yi. Pushluyorum.
Çok güzel baktın.
Kapıyı kapatamıyorum. Kapı kapanmıyor.
Ay sana mı geldi Çakır o?
Ya vurmadı.
Koşamıyor karakter. Nereye kaçtı ya? Hop sağda.
Burada burada. Kapıyı kapattı galiba. Ya da sağ tarafa doğru gitti. Bana vurdu.
Nerede?
Sağda Ayşe. Burada.
Bekle.
Oğlum niye hepimiz aynı yeri takip ediyoruz adam sürekli?
Yo, ben önünü kapatmaya çalışıyorum da.
Burada mı adam? Şurada mı?
Oraya girdi herhalde Ayşe. Bekle. Bekle Ayşe. İçeri zıplayarak giriyorum. Benle gir.
Bir, iki, üç.
Buradayım ben.
Gel içeride. Öldü.
Nice.
Can can bas. Can bas direkt Şakir. Biliyorum.
Güzel.
Ses var. Şu kapı arkası. Dikkat et.
Buradaki kişi ölmüş. Değiller mi? Değiller galiba.
Ayşe reload'unu at atmadıysa.
Tamam.
Çakır sen de. Reloadsuz kalmıyor lan. Ben de board'da ölmüş birine bakıyorum.
Çok iyi loot, çok iyi loot.
Bunu yemişler bunu.
Her yer ceset.
Yemişler. To Toka'yı silah mıydı? Toka'yı bilmiyorum ben. Toka üç var burada.
Yok yok değil değil değil.
Tamam saldım. Saldım bunu.
Ücretsiz girmiş galiba.
Farklı loot bakacağım.
Açılı tutamaç. Şunu alayım yanıma.
Orta mermi lazım bana da çok da önemli değil.
Ses var, ses var bir tane.
Evet var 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 var.
Bak burada, burada, burada. Burada.
Direkt oturdum şu an yere ben.
Tekrar o kapının arka tarafından sanki geliyor ses.
Size doğru geliyorum. Kapının ağzındaki lootlara baktınız mı?
Ben de...
Baktım baktım.
Ben de baktım da hiç bomba falan var mı adamlarda?
Aha dur. Oğlum bu çok önemli lan.
Bende bomba var.
Fazla varsa
Attım Ayşe.
Fır fır.
alabilirim.
Trigger bombası attım.
Fırlatıcı
Ee,
Orta mermi buldunuz mu adamlarda hiç?
cephanesi.
Orta mermi gel galiba yok da.
Ben görmedim ya.
yani
Hep ağır var.
atabilirim bir azıcık. Ne kadar lazım sana?
Yo yo tamam gerek yok ya. Bir kırk tane kırk tane falan lazım ya. Silahımı şarjörünü doldurayım yeter.
Tamam, attım çakır yere. Olmadı, bende şey var.
Dur ben sana şimdi doldursun gerisini atacağım.
Çıngırak. Çıngırakın içi boş mu acaba?
Çıkıyorlar. Çıkan ekip var.
Kovalarız onları, yetişiriz. Al Ayşe.
Gel geldi.
Nerede?
Yok lan. Dur bakayım.
Ben shield yeniledim ama.
Öyle mi oldu? Ve oyunun sesleri çok bende çok yüksek ya.
Shield. Ampul var.
Ben her duyduğum sese tetikleniyorum.
Ampul bende vardı. Lazım olan alsın. Bende fazla şu an.
Buna üç tane lazım mı? Dur. Aynen alayım ben onu. Nerede? Kutuda mı?
Ee, anahtarım var.
Oo, burada biri ölmüş.
Key card'ım var. Key card'la çıkabiliriz. Ee,
Loot'a bakmamışız galiba. Sağlık iğnesi falan var loot'ta.
ona bakmadım. Ona bakmadım.
Ya her yer loot olduğu için Ayşe. <laughs>
Şırınga, sağlık iğnesi, işlemci. Önemli başka bir şey var mı? Var. Şuna baksanıza, şu loot'a. Alabileceğiniz bir şey varsa alın.
Bakıyorum hemen stacklenen stacklensin.
Ben bakıyorum.
Birileri koşuyor.
Tık tık. Üstüm full dolu zaten.
Birileri koşuyor.
Stackleyebildiğimi stackleyeceğim.
Bak şura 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 şura. Şu taraftan geliyor ses.
Tamam.
Duyuyor musunuz? Aynen. Bak kırıyor.
Adam orada.
Geldiler aynen.
Kırdım birini. Biri bitik.
Ee, bomba var mı oraya?
İki kişi daha var orada. At bombayı, patlat hemen.
Bomba atarsanız güzel olur.
Patlat hemen bombanı.
Varsa atın işte. Bende yok. Onu demek istedim.
Attım.
Adam sola geçti.
Ananı satayım bomba. Ağzıma bomba girdi.
O da ölmüş olması lazım. Aa düştüm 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 ben düştüm.
Biri düştü, birinin canı yok.
İkisi de dead, gel. Gel flank attım. Kestim ikisini, gel.
Ayşe'yi kaldırdım Ayşe'yi.
Nice. Beni aynen.
Tamam.
Çok iyisiniz ya.
G G G G man.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Beklemiyordu yandan gelmemi. Bunu burayı öğrendim.
Adamın loot'u yerin altına girdi.
Dün var ya yirmi tane fight attık burada.
Evet evet. Şu, şu şunları kaldırın ya.
Orta mermi var bunda.
İki tane trigger bombası var, onları patlayacak, öleceğiz ama. Oy lootlara bak. Aman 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 aman.
Oh, Zumba'nın içi full.
Adam heavy'miş oğlum, o yüzden kırılmamış.
Bu ne? O tetiklenebilir bomba almış. üç tane. Bu ben bunu nasıl çıkartacağım?
Yerde atıyor ya. Biz bu loot'u
Ee, burada bayağı bir mermi var. Hafif mermi.
Ayşe dur dur, üstümüz çok dolu dur.
Dolu hafif mermi.
Avcıyı ver. Avcıyı aldım.
Şu adam full he.
Kanka ampulünü yemişim ya. Ampulü sonradan. <laughs>
Bunu bırak.
Bir dakika ben ne yapacağım? Şunu önce bir yenile.
Adam bu adamda defif var he. Bu adamda haberiniz olsun. Yere attım bak, defif attım yere iki tane. Alın onları.
O ne?
Ee, Kerem bak bakayım, burada daha ihtiyacın olan bir şey varsa al.
Bakayım. Sen de diğerine bak.
Ay, a, ben ağırlaştım.
Arkada bıraktığıma git.
Ben ağırlaştıysam mesele büyük.
Şok cihazı.
Çıkışımız yakın mı? Burada çık yakış çıkış
Yakın yakın.
Burada ampul var.
varsa.
Alamadınız mı? Ee, bombam var.
Ampulü ben bıraktım ya. Hani daha önemli eşyalar var diye.
<laughs>
Onu buluruz diye. Smoke. Bak bu smoke'ları bile çok iyi para ya. üç K tanesi.
Şimdi şunu kumaşa parçalayıp
Adamlar Gucci'ymiş vurduklarımız ha.
bunu yere bırak. Aa, yere bırak.
elli üç kilo oldum. Evet, ağır olduk biraz.
Ee, yere bırak.
Sonra ben de bakayım da lootlara.
Şunu yere bırak.
Tek tek hepsine bakıyorum şu an.
Tamam, ben buna baktım.
Bir tane bomba var
Aa, sen, aa
Buna bakamadım.
yanımda ötüyor.
sensör lazım abi. Giriş şeyi yapıyoruz.
Bunlar full. Şunu almama gerek var mı? Yok. Yere bırak.
Bir tane şu arada loot var. Şuna baktınız değil mi? Bakın şurada. Yerin altına girdi ama ara yazıyor. Kapının önünde.
Baktım ona.
Lan oğlum korktum lan. Kapı sesi sandım. Dolabı açtın ya.
Buna bakıyorum ben.
Şu hafif hafif mermim var mı? Var.
Barikat.
Yoksa ben yere yüz tane attım zaten.
Yok.
Bunu, bunu geç.
Şu iki tane pili bırakıp neyi alabilirim?
İşlemci yapalım. Burada para eden bir şey var mı ya? Benim bir tanelik yerim var. Para eden bir şey varsa alabilirim. Adamların üstünde. Ben bilmiyorum hangisinin neyin para ettiğini.
Para eden bir şey. Vallahi Ayşe. Ya al şey yap buna. <laughs> Al.
Neyi?
Lazımsa.
Bu ne?
Patlayıcı mermi. Fırlatma mermisi.
Aa.
Kabuk kıran mermisi.
Tamam. <laughs>
Ha, kabuk kıran mermisi de var çıktım. Bende de kabuk kıran var üstümde.
A- Attım Ayşe'ye Ayşe'deyken al.
Atayım Çakır sana. Attım.
Üstüm çok dolu Ayşe ya. Hiçbir şey alamıyorum ya. doksan dört nokta sekiz kiloyum.
Oha.
Başka bir yerde bir şey var mı? Ne bu?
Çıkalım artık.
Intoro üç mü? Intoro üçü de aldım abi.
Hmm, bunu, bunu bile parçala desem. Hop, ne oluyor?
Adam varmış kapıda bekliyormuş.
Çakır safe'te kal, safe'te kal.
Öldürdüm birini de.
Tamam tamam sıkıntı yok. Sol kapıyı da açabilirler. Arka kapıyı açabilirler.
Bomba atabilir bu arada.
Kapıyı açtım. Kapıyı açan adam var.
Açtı.
İçeri puşlatmayın.
Geldi bana. Bir canım, bir canım, bir canım.
Düştü o da.
Birini dertledim.
Bir kaldı, bir kaldı o zaman.
O da düştü, o da düştü. O da düştü.
Üç değiller mi?
İşte burada biri de.
Mayın, mayın varsa dur bekle. Var devam var.
Öldü ol, o da ölmüş olması lazım ya. Kaçıyordu. E,
Buraya bir mayın attım.
Candayım. Arkamdan biri koşuyor. Sen koşuyorsun değil mi?
Ben geldim ha. Ayşe oraya mayın attım.
ama shield'ı lazım.
Bu.
Gör mayını. Ha?
Ama benim neyim eksik? Canım eksik.
Bunlar kuru lootlamışlar ha.
Ne oluyor anasını satayım? Pusmuşlar ya.
Bekle biraz beni tut da. Shield mill arıyorum.
Oo.
Bunlar free'lermiş ve hayvan
Ha gel bir tane shield'ım var. Al gel basayım sana.
şey shield değil ya, o değil. Kalkan lazım, kendisi lazım.
Ha kırık tamamen mi kırıldı? Birinde olması lazım.
Aha.
Dur bulursam atayım yere.
Kırık kalkan var. Şunda kırık var Çakır. Var ama kırıktı.
Kırık değil. Bir tane medium vardı ya. Ben bıraktım. Altı canı vardı onda gerçi de.
Bakayım. Yok almamışım ben de.
Bakıyorum. Bende de yok. Ha.
Şu an iki mi öldü üç mü öldü Çakır?
İki öldü.
Ben üç diye gördüm.
Yok bak bir, iki. İki taneler.
Ama bir tane burada ölmedi mi Ayşe? Kapıda ölmedi mi? Ölmedi mi o?
Biri bana arkadan sıktı gibi bir şey oldu. Ben anlamadım onu.
Aa, burada bir burada ölenlere baktık mı?
Bakıyordum.
Burada iki ölmüş.
Baktım ben onlara ya. Baktım. Bu kapıları kapatamıyoruz diye ses kasamadık biz orada.
Burada bir şey yok. Şunda.
Spin, spin gazino sana da geliyor Ayşe.
<laughs> Fan, fanım sanırım.
Galiba. <laughs>
Ha burada aynen orta kalkan var ama kırık.
Ben bıraktım.
Bunu ben alayım.
Şimdi iki burada öldü.
Ben bunu basar kullanırım.
Üç öldü diye hatırlıyorum, anladım ben ya. İki mi öldü?
Ya iki öldü.
Biri kaç.
iki iki. Tamam iki diyelim Jackie.
Çünkü üç, üçüncüyü yok göremedim.
Bir de belki de sürüklendi bir yere.
Mümkün böyle bir şey. Ben de bakayım şu notlara bir hızla isteklenen bir şey varsa.
Olabilir. Şu aşağı belki gitmiştir. Oraya bakmadık.
Oraya doğru gidiyor. Topundan vurduydum. Şu mavili diye hatırlıyorum sanki onu da.
Yo, zaten biri ilk düştü.
Oraya doğru gidiyor.
Direkt düştü biri. İkinci şeye düştü. Ee, bizim yanımıza rushlayıp düştü.
Bizim gideceğimiz yol da burası bu arada.
Ben altmış beş kiloyum anasını satayım ya.
Ee, şey var burada, canavar var. Ölmeyen.
Ölüyor ya o.
Ölüyor mu? Biz ona bir kere Fero'yla girdik. dört beş adam öldürdük. Onu öldük. Bütün lootumuz, her şeyimiz gitti.
Ayşe şu kol saati sanırım şeydi. beş, beş paraydı yerim varsa beş K'ydı sanırım, tam emin değilim.
Olur, alayım.
Bana bir, bir şu loot'a bakayım da sonra gidelim.
Nerede?
Torrente iyi silah mı?
Kol saati göremiyorum.
Torrente yok ediyor.
İyi silahsa alacağım da yanıma ondan.
Bakayım.
Torrente işte M iki yüz kırk dokuz gibi düşün.
Aldınız mı saati?
Saati yere attım ben buraya bunun altına.
An Ark Orbiter is en route.
Al, almışım.
The safe window is closing.
Ee, yo burada.
Abi.
You have ten minutes to return to Speranza.
Tamam, aldım.
I repeat, ten minutes.
Gidelim.
Tamam çıkışımız nerede abi? Güzel ki ekip yedik bu arada.
Adam bırakmadık zaten. <laughs> Üç kişi düştü. sekiz on kişi rahat düşmüştür.
Tamam çıkalım o zaman abi. Ben elli altı K'yım, yetmiş üç, yetmiş üç kiloyum.
Gidelim. Şuradan soldan ipten doğru gideceğiz. Buradan gideceğiz.
Yürüye yürüye gideceğiz abi. Mayınımı geri alabiliyor musun?
Alırsın.
Alayım şunu ben ya.
Şuna dikkat edin de şurada canavar var.
Gel gel.
Pusuyorlar şu an, çıkışımıza pusarlar muhtemelen.
Abi bu saatten sonra pusuyorlarsa da yani alsınlar kanka tüm loot'u.
Yani.
Biraz. Çakır'ın verdiği dört level zımba var ya, o kurtardı orada. <laughs>
Ben
Benim canım yok. Ayşe'yi vurana vurdum.
evet şey diyor Kerem diyor ya, adamı rushlatma. Adam zaten bana bir can bıraktı, o yüzden üstüme direkt rushladı.
Evet evet içeri gir dedin ya. İçeri girdin dediğinde ben direkt pik alıp sıkı. Çünkü şey e, sol kapıda ses duydum gibi geldi bana. Hani rushlatma derken boş boş sık anlamında dedim ben.
Ha.
Kerem de
Ama
Yok ya, adam
çıktı.
düştüğünü görmemiştim.
beni bir can bıraktı.
Evet evet şey o canını görmemiştim.
Geç Ayşe.
Görmemiştim.
Geç Kerem.
Hop atladım. Güzel. Çok iyi fight, çok iyi loot.
Güzel fight, güzel loot da nereye? Nereye loot?
elli.
Nereye fight?
Aldığım silahların hepsi doluydu.
Nereye gidecek bu? <laughs> Ben nereye koyacağım?